Kullandığın polis aracı çalınıyor ve sen yaklaşık bir gün sonra haber veriyorsun. Söyler misin memur, aklın tam olarak neredeydi?
Çok acıkmıştım. Gidip markette bir şeyler yedim. Sonra da unuttum.
Unuttun öyle mi? Kendine yeni bir iş bulsan iyi olur memur. Çünkü kovuldun.
Hayır, ben çoktan istifa ettim.
Yani bana diyorsun ki şüpheliler bu duvarı aşıp öylece kaçtı.
Evet efendim.
Şu rezalete bak. Dört tane işe yaramaz mahkum bir ayda hapishanenin böyle saçma bir açığını fark ediyor ve siz yıllardır bunu fark etmiyorsunuz. Müdürüne söyle, başı büyük belada. Kısa sürede buraya tel örgü çekin ve güvenliği artırın.
Basına ve sosyal medyaya hiçbir şey sızdırmayın. İçeride küçük bir isyan çıktığını ve her şeyin kontrol altında olduğunu söyleyin. Kaçan mahkumlardan hiç kimsenin haberi olmasın. Trevor ve ekibi başarılı bir şekilde kaçmış Michael. Hala hiçbirinden iz yok. Sen yine de Trevor'dan şimdilik uzak dur. Tüm ekipler onları arıyor.
Bundan sonrası beni ilgilendirmiyor Dave. Trevor artık kendi başına. Ne yaparsa yapsın.
Sayın seyirciler, dün akşam ilginç bir şekilde Bolingbroke hapishanesinden kırmızı alarm sesleri duyulmuştu.
Hayatım ben geldim.
Konuyla ilgili sessizliğini koruyan hapishane yetkilileri bugün basın açıklaması yaptı. Hapishane müdürü Benjamin Mendy her şeyin kontrol altında olduğunu ve hiçbir mahkumun kaçmadığını dile getirdi.
Hayatım evde misin?
Elbette yaşanan durumdan hoşnut değiliz. Bir gardiyanımızın küçük bir hatası sonucu mahkumların kapısı açıldı ve küçük bir isyan çıktı. Kısa süre içinde her şeyi kontrol altına aldık ve tüm mahkumları hücrelerine geri soktuk. Bolingbroke hapishanesinden kaçan mahkum haberleri kesinlikle asılsızdır.
Evimde ne işin var lanet herif?
İtibar etmeyiniz.
Hapishanede olman gerekiyordu.
Teşekkür ederim.
Seninle yarım kalan bir işimiz var general.
Ne istiyorsun?
Lütfen otur general. Ne istediğimi biliyorsun general. Bize ihanet etmeyecektin.
Beni ölümle mi tehdit ediyorsun evlat?
Pek sayılmaz general. Bize bir söz vermiştin ve o sözü tutacaksın. Bir şekilde bizi temize çıkaracaksın.
Ne yani Tom Cruise gibi serbest kalacağınıza mı inanıyordunuz? Siz aklınızı kaçırmışsınız.
Bize gelen ilk teklif özgürlüğümüzün karşılığında devlete hizmet etmekti. Ama sen bize pis işlerini yaptırdın.
Ve yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
Yerinde olsam o kadar emin olmazdım general. Arkandaki masanın üzerinde bir telefon var. Ona bir göz atmak isteyebilirsin. Bize yaptırdığın yolsuzlukları bir bir kayıt aldım. Önce Trevor'ın evine uğra C J.
Pekala. Neden buraya geldiğimizi sorabilir miyim acaba?
Önemli bir şey değil. Devam et. Devletin elli tonluk mühimmatını Rusya'ya sattın ve parasını cebe attın. Sence bundan yırtabilir misin general?
Bu kayıtlar hiçbir işe yaramaz evlat. Ortada delil sayılacak hiçbir şey yok.
Bundan emin misin general? O kargo uçağında bir tane var ve o da senin komutanda.
Galiba beni tam olarak anlamadın evlat. Bu işler sandığın kadar basit değil. Onca paranın bana kaldığını mı sanıyorsun? Bu işler zincirleme gider. Eyalet valisi, bakanlar, senatörler hepsi bu işin içinde. Onları beslemezsen işini düzgün yapsan bile başın belaya girer. Ama onları beslersen sana hiç kimse dokunamaz. Yani kısaca beni şikayet edeceğin adamlar benimle çalışıyor evlat.
Milyonlarca Amerikan vatandaşının hakkını yiyorsunuz. Onların devlete ödediği vergileri kendi cebinize atıyorsunuz. Sizin gibi pisliklerin verdiği zararı teröristler bile veremez.
Sen mi bana ahlak dersi vereceksin kumarhane soyguncusu?
Biz sadece banka ve kumarhane gibi hırsızları soyuyoruz. Ama siz masum insanları soyuyorsunuz lanet olası.
Bu işler böyle yürüyor evlat.
Her neyse, buna benzer bir cevap alacağımızı biliyorduk. Bir şey soracağım general. Karın ve kızın nerede kaldı?
Birazdan gelirler ve onlar gelmeden evimden defolup gitsen iyi olur. Bir dakika.
Kızımın olduğunu nereden biliyorsun sen?
Açıkçası geleceklerinden pek emin değilim general.
Seni buracıkta gebertirim lanet olası. Aileme ne yaptın?
Hiçbir şey yapamazsın general. Karın ve kızın şimdilik güvende ama istediklerimizi yapmazsan güvende kalmalarını garanti edemem.
Eğer onların saçının teline zarar gelirse hepinizi doğduğunuza pişman ederim.
O zaman acele et general. Sıra sende Trevor. Sadece kendin ol yeter.
Bizden ne istiyorsunuz? Biz sadece masum insanlarız. Konu babam mı?
İki dakika çeneni kapalı tut olur mu? Merhaba general. Yanımda sesini duymak istediğim biri var.
Kızım sen misin? Sana bir şey yaptılar mı?
Bu insanlar bizden ne istiyor baba? Neler oluyor?
Bence bu kadar yeterli. Kızını görmek istiyorsan isteklerimizi yerine getir.
Eğer onu incitecek olursan seni gebertirim lanet olası.
Sana ne olacağını söyleyeyim. on iki saatin var general. Bu saatler içerisinde eğer bizi bulmaya çalışırsan kızını ve karını düşünmeden vururum.
on iki saate yetişmesi imkansız lanet olsun, en az kırk sekiz saat gerekiyor.
Ha öyle mi general? Ben olsam bir iki saat içerisinde halletmeye çalışırdım.
Ne demek istiyorsun?
Kızın hoşuma gitti general. Beklemekten sıkılırsam onun üstünde bir şeyler deneyebilirim ha? Ne dersin?
Hey sakin ol, tamam mı? Yapacağım. Bana biraz zaman ver. Lanet olsun, lanet olsun.
Bana dokunacak mısın?
Hayır, ben duygusal bir adamım. İyi ki kızı da kaçırmışız. Generalin bunu kurtarmaya geleceğini pek sanmıyorum.
İstediğiniz şey ne? Para mı? Mücevher mi? Ne?
Hepsinden daha değerlisi, özgürlük.
Tommy, Tommy, ne zamandır sana ulaşmaya çalışıyorum. Lanet olsun, nerelerdesin?
Bir süre telefonu kullanmamam gerekti.
Parayı bulabildin mi Tommy? Bir aya döneceğim dedin ama beş ay oldu hala dönmedin.
Açıkçası işler biraz ters gitti. Orada durumlar nasıl?
Bunu nasıl söylerim bilmiyorum ama her şeyimiz gitti Tommy. Malibu Club, basım evi, malikane, banka hepsine el koydu. Adamlarımız bizden ayrıldı Tommy.
Her şey bu kadar hızlı nasıl gelişti?
Senin kafan mı güzel dostum? Borcumuz vardı, unuttun mu? Sen borcu kapatmak için bir aylığına Los Santos'a gideceğini söyledin ama beş ay oldu ve ben sana ne yaptıysam ulaşamadım Tommy.
Yakında geleceğim, tamam mı? Bana biraz zaman ver.
Zaten elimizde bir şey kalmadı Tommy.
Sen de kimsin?
Sanırım biri yarışmaya gelmiş. Yarışmak mı istiyorsun dostum? Yarışmak istiyorsan en az on bin dolar ortaya koymalısın. Var mı o kadar paran? Pek konuşmayı sevmiyorsun herhalde.
Paran yoksa arabanı ortaya koyabilirsin. Kazanırsan on bin dolarını alırsın. Ama kaybedersen araban bizim olur. Kabul mü? Gabriel, buraya gel.
Ne o yeni gelen çaylak bana mı meydan okuyor?
Oo, bu çocuk biraz sert gibi. Arabasını ortaya koydu. Biraz fazla iddialı.
Arabana geç ve onu bizim yere götür. Yarışa hazır ol Gabriel.
Ha, benim için çocuk oyuncağı olacak.
Toplanın millet, bu gece yarış var.
Kuralları biliyorsun dostum. Birbirinize çarpmak yasak. Buradan sağa dönüp ilerideki tenis kortunun oradan arkadan geleceksiniz. Biz kameralardan sizi izleyeceğiz. Bitiş çizgisini ilk geçen kazanır dostum. Sana bol şans.
Hazır mısın yakışıklım?
I've been keeping myself so busy, trying to find the peace I wanna be, I wanna be. I wanna find myself again.
Tebrik ederim dostum. Gabriel'ı uzun zamandır yenen olmamıştı.
Fena değildin dostum. Ama öğrenecek çok şeyim var.
Açılın millet, gizemli çocuk gitmek istiyor.
Burada ne yapıyorsun Trevor?
Hiç, öyle oturuyorum. Gelsene.
Ee, nasıl gidiyor?
Biliyor musun Trevor? Aslında haklıydın. Ben kötü bir plan yaptım.
Söylediklerim için kusura bakma. Ama haklı değildim dostum.
Neden?
Bak dostum, bazı insanlar çok zekidir ama bu hayatta pek şanslı olmazlar. Bazıları da çok aptaldır ama bir o kadar da şanslıdır. Zeki olan adam çok çalışır, çok düşünür, yıllarca bunun için planlar yapar, emek verir, en iyisi olmak için çaba gösterir. Ama hayat ona her zaman beklemediği bir yerden sürpriz yapar ve işi mahvolur. Aptal olan ise bu dediklerimin hiçbirini yapmaz. Ama çok şanslıdır işte. Sen onca deneme yapıp emek verip istediğine ulaşamazken aptal olan onu tek denemede yakalar. Bu adam kendini başarılı sanar, zeki sanar. Halbuki salağın önde gidenidir. Sen ona bakıp anlam veremezsin. Bu nasıl mümkün olabilir dersin. Ama oluyor işte. Senin planın iyiydi Tommy. Sadece biz şanslı değildik o kadar.
Bilemiyorum dostum. Galiba biraz öyle.
Hey, şu bizi kaçıran Lucia.
Evet, ne olmuş ona?
Dostum aynı sana benziyor. Bilmediğim bir kızın olmasın.
Hayır hayır, saçmalama adamım. Böyle bir şey olsa kesin haberim olurdu.
Hiç aşık oldun mu Tommy?
Çok değil ama evet.
Belki de ondan bir kız çocuğun olmuştur ha? Kimdi o?
Adı Mercedes'ti. Çok bir aşk hayatı yaşamadık ama ondan hoşlanıyordum.
Tanrım, araba mı becerdin seni sapık herif?
Hayır dostum, kızın adı Mercedes'ti. Bir kızımız olsa bana haber verirdi.
Sana söyleyeyim dostum, o senin kızın. Bu dediğimi unutma.
Wow, wow, yeah. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailan may nas
Ne haber Michael? Beni özledin mi?
Evimde ne arıyorsun Trevor?
Eski dostumu görmeye geldim.
Arandığının farkındasın değil mi?
Evet ama bu uzun sürmeyecek.
Ne olacağı beni ilgilendirmiyor. Sadece benden uzak dur.
Hadi ama eski dostunu böyle mi karşılıyorsun? Sadece teşekkür etmeye geldim.
Evet, anlıyorum. Şimdi evimden defolup gider misin?
Biliyor musun, sen hep kendini düşünen kancığın tekiydin. Ama insanlar hep beni kötü bildi.
Kung pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas.